Herkese merhaba arkadaşlar, Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Pokemon Revolution Online oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Patika yüz dörtteydik ve nereye doğru gidiyorduk? Tam olarak Rustboro şehrine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Umarım ilk rozetimizi orada alabiliriz. Takımda ufak tefek değişiklikler var. Daha doğrusu Pokemon'ları biraz kastım. Lotad var. E, yedinci level'a kadar kastık. Saldırı geldi, birkaç tane güzel oldu. Ralts on, Treecko on bir, Poochyena dört ve Marill'ı dokuza kastık. Marill'ı değiştireceğim yüksek ihtimalle. E, su Pokemon'u Lotad'i e, hesap kitap yaptım. Güzel bir e, Ludicola'ya dönüştüreceğiz ilerleyen zamanlarda. Ralts'u bildiğiniz gibi Gardevoir'a kasmaya çalışıyoruz. Treecko ile gideceğiz. Treecko'dan işte Nature falan kötü olmasa iş yapacak da Nature'sız. E, defansı falan da düşük. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak. Katı daha bilmiyoruz. Kare mi kare mi bilmiyorum artık. Bununla kapışacağız abi. Hemen yavaştan başlayalım. Olamaz diyor. Haydi kapışak. Oha, adamda da Lotad var. Hoppala. Ee, nasıl olacak şimdi? Kimin Lotad'i daha iyi? Kapışma başlasın. O zaman Astonish'le başlayalım. Yalnız buradan ee, Absorb çaktı. Vay arkadaş. Absorb'una Absorb'una karşılık veriyorum arkadaş. Absorb Absorb. Şöyle biraz ekranı yukarı kaldıralım. Aynen şurada olsun, daha güzel olur. O da Absorb, ben Absorb, o Absorb. Karşılıklı absorblaşıyoruz. Böyle sonsuza kadar gider herhalde bu. Kimin absorb önce biterse o kaybedecek abi. Ben bir tane geriden başlıyorum. Lotad'i dediğim gibi biraz kasmam lazım. Hesap kitap yaptım herhalde bir otuz altıya kadar falan e, Lotad olarak gidecek. Sonra e, Lombre yapacağız. kırk dört olduktan sonra e, Hydro Pump alıyor. Lombre e, ardından Waterstone'la Ludicola'ya geçiririz. Oradan yolumuza bakarız. Belki P V P takımında bile Watergrass Pokemon ilerleyen zamanlarda kullanabilirim ama bu şeyin biraz affedersiniz boku çıktı. Yani iki saattir Lotad Lotad'e vuruyor, Lotad Lotad'e vuruyor. Altta başka bir şey yok. Kimin Lotad'i kimin Lotad'e vurdu belli değil abi. Dediğim gibi Rustboro şehrine doğru gidiyoruz. Ben alırım abi. Şuradan absorb çakayım. Bende, bende, bende bak. Bu Lotad'den bir level alırım ben. Şu katı da öğrensek şuralardan umarım güzel bir şey alabiliriz. Kat e, Treecko ile gideceğiz herhalde. Treecko'ya vereceğiz katı. Haydi bakalım Lotad'cim. Az kaldı. Ha gayret. Az kaldı. Absorb çaktı, gene dolduruyor. üç absorba bitiririz bence. Bak üç absorb alırım ben bu maçı. Ha gayret. Arkadaş ne kastım be. <laughs> Vallahi böyle bir şey olamaz ya. Absorb. Bir tane Fire type Pokemon'a ihtiyacımız var arkadaşlar. Gerçekten ateş tipi bir Pokemon'a ihtiyacım var. Bir tane de Ground type. İşte Numel ayarlayabilirsek. Bir tane Numel yakalayabilirsek on numara olur. Poochyena'nın yerine direkt onu alırım. Diğer taraftan başka ne koyarız? Takım ilerleyen zamanlara denk gelen Pokemon'a. Bir tane tabii elektrik tipine de ihtiyacımız var. Elektrik tipi de alabiliriz. Ee, Grass, Water işimiz var. Ee, e, Pokemon'umuz var. Psychic e, ve Peri tipi olacak şekilde yine Pokemon ayarlayacağım abi.
Ya Absorb absorb yapalım. Şurum işi de böyle bu şekilde. Neyse, Loted'de en azından level sekiz yaparız. Şimdi gelecek olan gym'de nasıl Pokemon var bilmiyorum. Not very effective. Tackle yaptı. Güzel vurdu abi. Loted'i kaybedeceğim herhalde. Astonish yaptım. Çok az vuruyor abi ya. Tackle'la çok vuruyor ha. Neyse şöyle yapalım. Gün geçti be bak, gün geçti. Yemin ederim gündüz geldim akşam oldu oyunda. Hala Loted'le kapışmaya çalışıyorum şurada. Tackle çaktı. Ben de Confusion atayım. Ralts, en azından Ralts da biraz kassın. Dediğim gibi Ralts, Lotad bunlar gidecek Hoenn takımında. Marill, ya Marill güzel bak. Harbiden güzel Marill. Atağı çok sıkıntı değil. Bizim için ee, zaten şey kullanacağız. Ee, special attack yapacağız. Special attack güzel. İşte special defansla H P'si az. Yani duruma göre belki iş yapar. Water ve e, Peri tipi olması takımda iş görür. Dediğim gibi Lotad'de de bir tane Hydro Pump vereceğim ilerleyen zamanlarda. Belki e, Surf'ü de öğretebilirim Lotad'e. O şekilde devam edebiliriz. Surf olur. Hem zaten Surf'e de ihtiyacımız olacak. Haydi kaybol. Şöyle bineğimize binelim. Ay bu kızçeler bizle kapışacak mı acaba? Ne diyorsunuz? Ha, bu arada evet, Hoenn bölgesinde ikili kapışmalar yapılabiliyor arkadaşlar. O yüzden takımı düzgün ayarlamak lazım. Ee, geçenlerde böyle bir, bir yerde patikada okumuştum. Ee, geçerken böyle ufak tefek şeyler oluyor ya. Duyuru panoları falan var. Şurada bir yerlerde, geride bir yerde vardı. Ee, o yüzden takımı düzgün sıralamak lazımmış. Ee, ikili maç olacak. Yüksek ihtimalle bu. Ee, oyuna bunu da eklemişler abi. Hemen şunların canlarını dolduralım. Bence burada... Ha, ikimiz olana kadar kapışmayacağız diyor. Neyse, olmuyormuş demek ki. Ama öyle bir pano vardı abi. Yalan söylemiyorum yani. İnanın. He. Niye sır olarak saklıyoruz ki diyor. Ben e, bir tane ben e, Pokemon su Pokemon e, uzmanıyım diyor. Konuşamadım be. Beni tanımıyor musun diyor. Oo, Magikarp'ı var. Bak, Lotad'i sağlam kasacağız buradan ha. Absorb absorb Lotad'i atlatırız. Splash. Şu Fisherman'leri seviyorum. Bana buradan Lotad'i herhalde e, altı, sekiz, dokuz, on yaparız. Yok bir şey vermiyor mu? Absorb çak. E, hiç exp gelmedi be. <laughs> Harbiden hiç exp gelmedi. Çok az geldi ya. Kaç geldi? kırk exp verdin ya. Abi hiçbir şey. Neyse. Hiç yoktan iyidir abi. Hiç yoktan iyidir. Zaten boş boş vuracağız. Absorbları geçeceğiz. Kaç absorbum var? İyi, on iki absorbum kalmış. Super efektif çaktık. Al bir tane daha. Millet gene orada bir şeyler satıyor. Staravia'sı var. Staravia. Abi speed güzel. Special atağı düşükmüş. Zaten physical kullanacak yüksek ihtimalle. Special defansı iyi. Güzel bir Staravia. Bence nature'ı falan da iyi. Absorb çak.
yedi yüz elli K istiyor Osterevia ya. Yuh abi, millet parayı nereden buluyor arkadaş ya? Ben anlamadım ya. Vallahi ben para kasamıyorum şu oyunda. sekiz oldu Lotet, güzel. Dediğim gibi abi, e, otuza kadar gideceğiz. otuzda Giga, Giga Drain alacağız. O kalacak. Zanetbat gelecek otuz üçte Lotet'te. Onu da saklamayı düşünüyorum. Enerji Ball var. Güzel bir, e, şey saldırısı. Oha, Feebas. Oo, Feebas'e çakarız. E, güzel bir çimen tipi saldırısı. E, Enerji Ball yerine Surf alabilirim. Giga Drain kalabilir ya da değiştirebilirim. E, Giga Drain yerine Enerji Ball alabilirim. Hydro Pump'ı da su Pokemon saldırısı olarak alacağım. Surf'i takımda zaten, e, Pokemon'a ihtiyacım var. Surf yapacak. Onu kullanacağım. Belki Surf'ü vermeyip Marill'ı takımda tutup Surf'ü Marill'a öğretebilirim. O şekilde Surf yapacak Pokemon'ları aradan çıkarmış oluruz. İleriye yönelik planlar falan devam ediyor. Feebas geldi yine. iki yüz güzel exp açtı bak. Böyle, böyle exp'lerle gel. İki tane daha verirsen iki yüz yedi. Bence bunların hepsi Feebas çıkarsa level atlarız ha. Gerçi iki X P eksik kalacak galiba. Atlayamayabilirim. Güzel. Bu da Feebas çıksın. Hadi Milotic falan çıksın ya. Böyle daha güzel bir şey olsun. Değişiklik olsun yani. Milotic. Gerçi burada Milotic geliyor mu? Feebas'in evrimleşmiş hali gelecek mi buradan? Dur bakalım. O Buizel geldi. Buizel'ı ben buradan alırsam sağlam level verir ha. Ama Buizel beni öldürmezse tabii. Absorb'um ne alemde bu arada? dört tane absorb'um var. Güzel. Bir absorb daha çaktık mı? Buizel'ı alırız. Lotet olur dokuz. Evet be. Lotet iki level aldım. Çok iyi oldu abi. Ludicolo'nun falan tipi de güzel. <laughs> Çok neşeli bir Pokemon. Animede falan da Brock'la beraber takılıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam Brock'un bir tane Ludicolo'su var, vardı. Yanlışsam düzeltin. Sezonu hatırlamıyorum. Güzel. Bunu da şutladık. Burada bir teyze var. Teyzeciğim ne yapıyorsun teyzem? Tamam. Ya berilerle ilgili işte beriler diyor bu böyle gübreli toprak mı diyeyim tam olarak ne diyeyim. Bu topraklarda yetişiyor diyor. İşte trainerlar bunları alırlar falan filan diyor. Claydol var bir tane. İşte şu, e, şeylerde okumuştum. Kuzeyde Rustboro şehri var. Güneyde Petalburg ormanları var. Dedim yani ne diyor ya? Şampiyon ol diyen Pokemon'lar sürekli etrafımda dolanıyor abi. Şuradan yukarı doğru bak böyle geç buradan çıktı mı ne oluyor? Ha, gizli bir yer buldum. Ah işte direkt ya dakika bir gol bir ya. Abi dakika bir gol bir. Hemen buldum ya Pokeball'u. Vallahi hemen dakika bir gol bir bak. Çok fazla şey yapmadan. Gizli yerler benden sorulur abi. İnanın Hoenn'e ilk defa geliyorum. Yani daha önce de oynamadım. Oynadığımda ben bunu ilk çıktığı zamanlar oynadığımda Hoenn yoktu. Rustboro şehrine sonunda geldik. Yavaştan Rustboro şehri etrafında dolaşacağım. Burada artık gym savaşı yapmalıyız. Oo, yeni bir trainer diyor. Ben sana ne hediye verecekmiş bana. Hadi Poke ne Pokolar hakkında konuşalım diyor. Yine mi sen diyor. Of sıkıldım. Mega ne?
beş Pokeball, beş Potion, on K. on K mı? Allah'ım on K para. Abi benim çok para ya. Senin hediyelerimi ultra, hiper, hiper, süper hediyelerimi almaktan sıkılmadın mı diyor. Buradan içeri giremiyorum. Şu binadan gireceğim yavaştan. Bu bölümde bunlar ne ya? He, bunlar şeyler abi. Yine şey yapıyor abi bu adamlar. Bildiğiniz gibi oyunda sürekli espriler var abi. Tamam mı? Yine aynı şekilde G M'ler sağ olsunlar. Ee, hop. G M'ler sağ olsunlar, yine böyle ufak tefek espriler koymuşlar oyuna. Beni binadan şutladılar abi. Bir şey yok yani, anlayacağınız orada bir action yok. Hemen hızlıca diğer binalara geçelim. Bu bölümde dediğimiz gibi Rustboro şehrinde biraz e, turlayalım. mister Pink var. mister Pink kesin görevi falan vardı bunun. Oo. Po varmış abi. mister B. Bunun oğlu Po varmış. Bunun oğlu Po bir kung fu ustasıymış. Ortaokul diyor. Ortaokulda kung fu ustası. Bu, bu neyse artık bilmiyorum yani. Arada kendimi kaptırıyorum abi işte. Ne yapacağım? Lanet olsun ya. İhtiyar Vijaya. Adını okuyamadım. Ki sen de kimsin diyor. Burada ne yapıyorsun diyor. E, sonuç bu mu? Bu kadar mı konuşmamız? Kimsin, ne yapıyorsun? üç nokta. üç noktanın altında ne var acaba? Çok manidar. Şurada hasır şapka var. Mugiwara olabiliyor muyuz acaba? Olamıyoruz. Rafael G P meşhur oldun kardeş. Üst katlara doğru gidiyorum. Oo. Usta Po. Usta Po da şimdi Usta Po benim tekme tokat Psychic Pokemon'um var lan benim. Bence Rolls şey Lotet'le başlayıp kapışacağız mı acaba? Expert Belt Po. Dynamic Punch. Hmm. Kafasının karışmasına sebep olur diyor. Dynamic Punch öğretebilirim diyor. Öğrenecek Pokemon'u varsa diyor. Ee, I have hidden three scroll find. Ha. üç tane e, parşömen saklamış. If you lose, the scroll will be closed and you can reopen it after two hours. Are you ready? Evet. Haydi. Buraya binaya üç tane scroll saklamış abi. Onları bulacağız. Kesin buralarda beraber. Maçok maçok. Çoka çoka çoke. Çoke çoke maçoke. Nerede ki acaba bu scroll'lar? üç tane. üç tane bulacağız. Bulursak bize Dynamic Punch T M falan verecek herhalde. Burada bir yerde bulacağım ben onu ya. Sıcak soğuk mu yapıyor? Kahvenin içinde mi acaba? Vijay'a vereceğim mi? Yok. Şok. Aa, emmi hep şok oluyor ya. E bu scroll'lar nereye saklamış? Eğer hani eğer bulamazsan diyor iki saat sonra tekrar yapabilirsin diyor. Çok da sıkıntı değil abi. Dynamic Punch falan aramıyorum ama bedava ya sonuçta. Bedava sirke baldan tatlıdır diye boşuna demiyorlar. Abi ne perdenin arkasına falan mı sakladın? Aha bir tane buldum. Makuhita mı? O bu on yedi level, ayvayı yedik. Geçmiş olsun gençler.
Bunu erken yapmışız herhalde. Ama Confusion'da falan bunları öttürebiliriz. Ghost type saldırı. Vallahi ayvayı yedik. Garanti tek ya. Garanti tek yani. Makuhita on yedi level Makuhita beni öttürür diye düşünüyorum. Kritik vurmama rağmen bu kadar hasar vurabildim. Whirlwind yaptı. Lotet gitti. Yerine kim geliyor? Sıradaki geliyor Ralts. Abi al bakayım Confusion. Failed. Confusion var ya, sağlam çakar ha vurursa. Confuse yedi. Bak bunu öldürürsem bu Ralts uçar. Ben size söyleyeyim, Ralts uçar abi. Fake out yaptı. Boşa gitti. Çak abi Confusion'ı. Super effective. E, X gelmiyor mu? Haydi be. X gelmiyormuş ya. Çok üzüldüm ha. <laughs> Oğlum burada çok güzel. E, bir tane Scroll aldım. üç tane olacak abi. Meditate geliyor şimdi de. Haydi bakalım. Yani yüksek ihtimalle bunu yapamayacağım. Hidden Power tek. Yani dediğim gibi Hidden Power tek abi. Kritik vurdu. Zor. Yani bunları yenmem çok zor. on yedi level arada çok level farkı var. Ralts ne yapacak bilmiyorum. Ama Fight type saldırı Ralts'a hiçbir şey vurmaması lazım. E, vurmazsa on numara. Meditate'in hata artıyor. Ralts Confusion çaktı. Confuse yerse buradan yürürüz ama hiç hiç hasar vuramadım ya. Hidden Power güzel vurdu. Abi yani yüksek ihtimalle yenemeyeceğiz. Confuse falan vereydim bari. Yani dediğim gibi yüksek ihtimalle yenemeyeceğiz abi. Ralts da zortladı. Yani vurabilecek Pokemon'um yok. Marill'a geçeyim ama bir beklentim yok abi. Dediğim gibi zordu zaten. on yedi level çok level farkı var. Şöyle bir bubble atalım. Bu Scroll olayıymış ama. Not very effective. Kritik hit vurdu. Water Gun çakayım. Hidden Power. Çok vuramıyor ha Marill'a. İyiymiş. Al bir tane daha çakayım. Haydi bakalım. Zortla, çabuk zortla ya. Üçüncü Scroll'da bir şey yapabilir miyiz acaba? Yine Fight type Pokemon gelecek. Ralts'u revive'layıp buradan işi götürebilirim belki. Şunu da canını doldururum. Belki üçüncü Scroll alabilirim abi, niye olmasın ya. Nerede bilmiyorum ama deneyelim şansımızı. Bir Scroll daha aldık. Dur ben hemen hızlıca Center'a gideyim. Buradan binadan çıkınca acaba kaybediyor muyuz? Yo. Hemen Center'a gideyim abi. Pokemon'ları canlandırayım. Şu Scroll olayını bir daha çözeyim. Zaten bu bölümde şu Rustboro şehrini komple dolaşırız. Buralara tekrar geliriz. Elvira var burada. Elvira ne diyorsun yavrucuğum? Konuşmuyor ki bizde. Ya işte altı tane Pokemon'dan fazla Pokemon olursa şeye gidiyor falan filan. Ne diyor?
Hoenn'in Hoenn bölgesinin şeyini çok sevmiş. Ee, U D Teresa var. Hoenn bölgesinin Pokemon Center tasarımını çok sevmiş. Ee, Sinnoh'u da çok merak ediyormuş. Sinnoh'a gidecekmiş. Ne diyorsun ya? Ya boş boş konuşuyorlar. Neyse şu gidip şu Scroll olayını bir daha bir çözelim. Neymiş? Bir bakalım, üç tane Scroll ayarlayabilirsek dediğim gibi şey yapıyoruz. Ee, Dynamic Punch saldırısını öğrenecek Pokemon olursa öğretiyormuş falan filan. Burası değil ki ya. Yanlış eve girdik ya. Buralara tekrar gireceğiz. Şu binaya tekrar gidiyorum. Dediğim gibi şu üç Scroll olayını umarım bulabilirim. Şurada bence. Aynen. Machoke geldi abi. Machop gelmiş pardon. Machop bizi öttürür, ben sana söyleyeyim. Şimdi Growl, bir dakika. Growl şeyi mi arttırıyordu? He. Atağını azaltıyor değil mi? Evet. Karşı tarafın atağını azaltalım abi. Focus enerji yaptı. Biz de Growl'la bu Growl'u şey olarak kullanacağım ben. Şimdi karşı tarafın atağını düşüreceğiz, düşüreceğiz, düşüreceğiz Growl'la. Sismik çarpma. Güzel. Atağı düşürdük mü diğer Pokemon'larla uçuruyoruz abi. Üçüncü Scroll'u bulduk zaten. Bir Growl daha çakalım. Lote'de ölsün, boş ver. Foresight yaptı. Bir atak daha düşürdük. Şimdi sağlam çakacak bize. Aynen, sismik çarpma. Geçmiş olsun. Şimdi Ralts'a geçiyoruz. Hemen Ralts yapalım. Hemen Ralts'la buradan bir tane sağlam çakalım. Oradan öttürürüz abi. Al Confusion'ı. Yuh, ne vurdum be. Bir de Confusion ver bana oradan. Super effective. Ah be yavrucum. Poochyena bilmem ne, herkesle vururuz ya. Gelene geçene herkesle birer tane vursak yeter. Yani sağlam çaktı. Poochyena'ya geçeriz, Treecko'ya geçeriz, en son Marill'a geçeriz. Marill bir şeyler yapıyor orada ama sismik çarpma bana sağlam çakar gibi geliyor. Tackle var abi, hiçbir şey yapamaz ki. Machop tek attı, karate çap. Şimdi kritik hit vurdu bir de üstüne. Treecko'ya geçelim. Umarım Treecko'ya tek atmazsın. Ardından Marill'le bir şeyler yapabilirsek yaparız, yapamazsak elimizden geleni yaptık abi. Quick Attack, Absorb. Quick Attack yapabilirdim aslında. O Absorb ilk başlıyor. Güzel. Azdan az bir şey vursaydım be. Sismik çarpma tek mi? Değil. Neyse bak. Absorb çakıp bir tur daha yaşarım ben. Biraz can çek ya. Biraz can çek Allah aşkına. Bir tur daha yaşar mıyız? Güzel. Bir tur daha yaşadık. Hatta biraz daha vururuz. Marill da var ya, bir tur yaşasa biz bu maçı alırız. Yani ilk biz vurursak. İlk biz vurursak Marill'ın speed nasıl? Fena değil. İlk biz vurursak. Treecko'nun speed kaçtı ki? Treecko'nun speed yirmi dört. Fark var. Yani kurtarmayabilir. Water Gun yapacağım. Umarım tek atmaz. Hmm, Sismik çarpma kötü oldu. Water Gun. Tek at lan. Ah be yavrucum ya. Item diyelim. Tamam mı? Bak şöyle yapalım. Kim kim çok can götürüyor ya bundan? Confusion götürüyor. Ben bu alacağım bu işi ya. Bu, bunu yapacağım yani.
Rolls'a bastım ama Rolls'un az canı var ya. Sismik çarpma attı valla. Rolls önce vurursa bu işi götürürüz. Vuramazsak bir buçuk K'yı çöpe attık. Ver Confusion alalım. Yapma ya. Yapma gözünü seveyim. Kaybettik ya. Neyse boş ver. <laughs> Çok bir beklentim yoktu zaten. Üçüncü şeyi alamadık. Kötü oldu ama. Abi buraya kasıp da gelmek lazım. Yani level farkı var. Aşırı level farkı var. Şimdi bir dakika. Buraları alt tarafı hallettik. Tamam mı? Şu binaları bir dolaşalım. Bu tarafta ne var? Rustboro şehrini keşfediyoruz bu videoda arkadaşlar. Bayan Lita varmış. Bayan Lita'cım. Ne diyor? Yardım ederim tamam. He, Kevin'i bulamıyormuş. Kevin, Devin, Bevan. Braven pardon. Bunlar nerede diyor. Bu üçlü diyor. Kesin bir yerde sorun çıkartıyorlar diyor. Rustboro arası, aralarında bir yerlerde şey yapıyorlarmış. Gemi varmış. Yakın zamanda gidecekmiş. Bu çocuklarını arıyor abi. Bu çocukları da buluruz bir yerden. Rustboro şehrinde olaylar abi. Haydi bakalım. Gene bu Kevin, Devin, Braven üçlüsü nerede? Alice okula geldik. Aha Braven burada. Ba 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 ba. Oğlum yürü lan eve. Yürü lan eve. Yürü eve. Önce beni yenmen lazım diyor. Hayır yani şimdi ne at, aptrik kuptrik işler çıkartıyorsunuz başıma Allah aşkına. Trikosu var. Quick attack kullandı. Önce beni yendi öyle gideceğim diyor. Bu üçlüyü yeneceğiz şimdi. Astonish çakayım. Abi çok uzuyor bölüm. O yüzden bu maçtan sonra bölümü keseceğim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani bu, bu çocuk beni çok uğraştıracak şimdi. Arkadaş ya. Ananızın babanızın yanından kaçmayın arkadaş. Niye kaçıyorsunuz ya? Sonra peşinizden biz koşuyoruz. Canı gitmedi ki resmen. Diğer Pokemon'larla bir şeyler yaparız. Dur, Rolls'a molsa geçeriz şimdi. Pokemon'ların level'ları ezik kalmış abi. Harbiden ezik kalmış. E, inşallah X falan verirsen şu Rolls'u kasarız ya. Hayır yeniyoruz yeniyoruz X de vermiyorsunuz ha. Quick attack çaktı. Neyse çok vuramadı en azından. Confusion. Ben de çok vuramadım ki. Quick attack daha yedik. Ver bir Confusion çak. Ver bir Confusion. İyi bari level aldık ya. Güzel, güzel X veriyor en azından. Sonraki Pokemon ne acaba? Oha, Poochyena.
Al bir Confusion'da. He, tabii ki Dark Type Pokemon olduğu için hiçbir şey yapamadık. Tackle ve bitirdi abi. Kötü oldu. Treecko'ya geçelim. Treecko ile biraz uğraşalım. Bunu bari yenilmeyelim abi. Diğerini yenildik ama diğerinde aşırı level farkımız vardı. Quick Attack'la başlayalım biz abi yavaştan. Güzel vurduk. Tackle yaptı. O da güzel vurdu. Absorb yapalım. İyi, ilk biz başlıyoruz. Güzel. Absorb'la biraz can çekeriz. Can dolar. Vurur, can çekeriz. Vurur, vururuz, vururuz, vururuz falan. Aradaki şeyi kapatırız. Dediğim gibi ilk çocuğu bulduk. Diğerlerini bir sonraki bölümde arayacağız arkadaşlar. Çok fazla bölüm uzatmak istemiyorum. Hemen arka arkaya iki bölüm yayınlarım zaten. Birer gün arayla. Evet, güzel. İlk çocuğu annesinin yanına yavaştan şutlayalım abi. Güzel de para verdi ha. Diğerleri nerede acaba? Megastone, Keystone. Bunlar çok nadir diyor. Mega evrim için falan filan diyorlar. Haydi bakayım. Hayır, teşekkürler, okuduk. Ders veriyorlarmış abi burada. Okum çok fazla yapmayacağım. Volt Switch, U-Turn, Roar falan saldırılardan bahsediyor. Alice'le Juliet var. Onlarla da konuşalım. Pokemon takası yapıyorlarmış. Ne diyor? Evet. Ne diyor? Where can I obtain leftovers? Ne bileyim lan arkadaş. S S N'den mi aldın? Incorrect. Hepsini yanlış yapıyorum ha. Bir dakika. How long does it take generate the silver disc into the polygon? Oha, ne bileyim ben. It's random. Hepsini yanlış yaptım. Next. How many of data entire required to access Love Island? Onu da bilmiyorum. kırk. Tekrar araştırıp tekrar gel diyor. Abi bu sorular hakkında hiçbir fikrim yoktu. O yüzden hepsini salladım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok daha fazla lafı uzatmayacağım. Uzun bir bölüm olsun istemiyorum. Burada bölümü keseceğim. Bir sonraki bölümde şu üçlü çocuğun ikisini, kalan ikisini bulacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Bir bölüm daha sonuna geldik. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.